Sağlı gel Emre abi, sağlı.
Evet bu arada gerçekten memeler oynuyor kanka. Aa, bir kişi var. Şuraya düşecek.
Sağda da var 2. Arkada da var 3.
Şuraya düşecek.
4 kişi abi bir takım.
Arkanızda adam var la.
Ne kadar güzel.
Farkındayım abi.
Şurada 3, 4.
Ve aynı binaya, hepimiz aynı binaya atladık ve öldük.
Adamlar 4 kişi, 4 kişi şuraya gidelim.
Böyle öldük biz.
4 kişi var orada. Abi ne yapıyor ya?
Helal abi. Bir tane burada var.
Düştü.
Helal abi.
Helal 2 kişi öldü değil mi?
Bir tane daha var ya bu hangarda.
Geldi, geldi.
Silahım yok. Silahım yok.
Bir daha var yakın.
Silahım yok. Şimdi var. 21 mermisi var.
Nice.
Öldü.
Bir daha yakın. Ah! Yavrum benim be.
Helal.
Bitti bura.
Oh my gosh bro.
Oh my gosh bro. What the fuck man. What the fuck dude.
Hayda. Bir tane 762 mermim var, harika. Bak şimdi neler yapacağım.
Kit de yok. Siktir et hadi gidelim.
Bir akıllı sensin zaten.
Uçağı cizdi mi? Cizdi. Şu tarafa doğru gidelim. Turuncuya doğru.
Allah'ım.
Sıçtık, net öldük ya.
<laughs>
Bu adamın bir de ehliyeti var ya.
Net öldük.
Kim verdi buna bu? Şuna dağ taşa çıkıyor ya.
Dur oğlum. Abi bir offroad yapalım.
Ya.
Offroad yaparken götten yiyelim de biz.
Ya düz yol ver be adam be.
Tamam çok da girme la kampanta.
Offroad böyle bir şey. Offroad böyle bir şey. Sen bu ruhu bilemezsin.
Ay yok adına şimdi.
Süspansiyonlar esneyince verdiği zevki bilemezsin.
Adamın 7.62'si anüsümüzde esneyince vereceği zevk.
<laughs>
İşaretime direkt girme bu arada. Yakınlaş. Compound çünkü orası. Tepede dur mesela.
Ya kayma be adam.
İşte gördün mü? Drift böyle bir şey.
Daha da bunun kullandığı arabaya binmem rezal. Tamam lan, tamam lan. Sikeceğim ya.
El freni çektim mesela şu an.
Bak. Baba direkt sizi adama getirdi ya.
Allah.
Burası olabilir abi.
Getirsene lan. Beni koruyun, geliyorum.
Sen nasıl gol? Valorant mı bu amına koyayım? Bezde mi bekliyor?
Geliyorum. Oy.
Var.
Deredeki adama ne oldu?
Bu tarafa sola doğru oynadı. Gemide olabilir. Biz alana tekrar gitmemiz lazım bu arada. Arada
Sol üstteki adam bizi sikecek ama bakalım.
Evet çünkü çok gerideyiz.
Aa, motor var.
bak burası da gelecek.
Burada araba var, alalım.
Burası bu tarafımız var.
Arabayı alalım mı?
Nerede?
Arkada.
Çok mu yakın?
Alayım mı?
Ya bırak bırak.
Yani yakın.
Siktir et bırak gel.
Aa, solda adamlar var.
Vallahi hiç sataşmasak ya.
Ha, şurada adam. Dibimizde.
Evet evet gördüm.
Düştü bir tanesi. Sağımız bizi sikecek ama dur bakalım.
Ağaç arkası.
Şu ağaçta adam. Şu sarıda. Sarıda adam.
Arkamız da gelebilir ha.
Gelecek işte.
1-7 body.
Arkaya yakınlaşabilir.
Düştü sarıda ağaçtaki.
Yakın mı var bana mı öyle geldi?
Bir kişi kaldı sanırım.
İlerleyelim bak.
Öldü. İlerleyelim, arkamıza odaklı.
Sağımıza dikkat. Sağımız yakın olabilir.
Sağımız mı?
Sağımız da çatışıyor.
Adam var hala solda.
Oy o ne abi?
Hele.
Smoke içi öldürdü.
Hele. Önümüz var tepe. Şurası galiba.
Gel abi gel. Gel böyle oyna böyle oyna böyle oyna.
Gördüm adamı burada.
Hadi lan şu kayada var lan, kayada var.
Burada. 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 Tam işaretinde.
Ya şunu nasıl görmüyor Yusuf?
Düştü abi. Onu görmedim.
Hangisi?
Arkasındaki tepede var.
Helal.
Bak arkada tepede var şurada.
Bunu boş verin. Biz abi güvenli bir yere gitmemiz lazım.
Abi tepemiz var.
Araba var.
Şurası bizi görecek.
Kayadaki öldü.
Şurası bizi görecek.
Orası bir de tepede ya. Bir de alan da orada ya.
Bak direkt gösterdiğin tepenin arkası var. Turuncu markın arkası var. Turuncu markın arkası. İlerliyor olabilir o da biz gibi.
Adam şurada droplu. İşaretinin solda.
Aa şurada drop'ta var. Drop var.
Solda.
Gördüm.
Drop diye bulaşmasak ya abi.
Ama
Aa şurada karlı kıyafet var.
Ha,
Sarı arkanızda 85.
işte tamam droplu adam. Sağımız yok gibi buranın.
onu vur, onu vur Emre, onu vur Emre.
Dur.
What? Arka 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 dedim ya. Kaya.
Arka öldü.
220.
Kişi vardı. Onu öldürdü.
Cam sen git Emre, kendine bak, kendine bak sen.
Araba geliyor beyaz. Araba geliyor. Burada adam bak. Bak sarı kıyafet markında gelecek.
Cam basıyorum.
Motorlu motosiklet değil. Adam durdurdu arabayı.
Cam basıyorum, geleceğim.
Sarıdaki gidiyor.
Adam şurada.
Bana sıktı. Abi sarı gelecek sarı. Yine aynı hataya
Düştü bir tane daha.
Bir daha düştü. İki düştü orası.
Oyun alanı daralıyor diyor kanka. Onlara oynadık ya.
Onları oynayabiliriz.
En mantıklısı onlara oynamak gel.
Emre abi gelmen lazım.
Öldürdüm adamı.
En mantıklısı şu an onlara oynamak.
Gelmen lazım.
Sis atsana solumuza sağımıza.
Az daha ölüyorduk var ya, arkadaki adam öldü.
Onu ben birini düşürdüydüm yine abi.
Ben de düşürdüm diyorum ya, iki kişi düşük orada.
Yeşil sis satan siz misiniz?
Hayır.
Değil. Bir tane sis attım güya. Dümenden. Yerde bir öldü. Helal.
Burası bitti.
Bitti.
Solumuz var, sol tepe.
Sağda yine sis var Yusuf. Tepeye çıkmak için mi kullandılar acaba sis?
Var var, adam var.
Aa bana çaktı.
Yatıyor adam.
Aa sağda düştü.
Bir düştü, bir düştü. Ben düştüm. Aa sikeyim ya.
İkimize düştü.
O da düştü, o da düştü.
Konsol, konsol gel koş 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 koş.
Emre abi gelmen lazım.
Çok iyiyiz lan.
Tut. Uğur abi de smoke atacağım ben.
Ben hızlı ölüyorum bak. Yo bitmedi mi onlar? Tabii bitti ya. Benim vurduğum düştü direkt öldü. Yani sonradan bildirim geldi.
Bir kişiyi öldürdüm orada ama. Bak adam var.
Var ama evet doğru.
Çatışıyorlar orada.
Ama solumuz daha yakın ha. Bak şu an biraz sakin oynayalım.
Tamam. Sana geldim. Da alana
Alan tepede şurada.
Kendini unuttur zaten 10 kişi kaldı.
alanı
Tepede.
Bunlar birbirlerini yesin.
unutma, alanı unutma.
Sola gidiyorum, sola gidiyorum, sola gidiyorum, sola gidiyorum, sola gidiyorum.
Aa şurada adam.
Nerede adam?
Alanı
Git, yıktım onu.
bitireceğim.
Alana bir gidelim mi? Alana bir gidelim mi?
Bitirdim onu, bitirdim onu.
Solla oynadım.
Evet iyisin. Devam böyle. Burada adam var ama kulübede, haberin olsun.
Tamam biz bilmiyor, bizi bilmiyor, bizi bilmiyor.
Evde var, evde var, evde var.
Çok iyiyiz. Çok yaklaşma, ses yapma. Çok iyiyiz. Alandayız, mükemmeliz.
Aha solda da var.
Solumuz var.
İyice o solu vururuz bak.
Sol gözükmüyor.
Tepenin arkasında şuranın da.
Tamam o zaman gözükmüyorsa siktir edin. Onu salın.
Kulübeye oturan mı? Sıkışır mıyız?
Sıkışırız. Bomba atacağım oraya, bir deneyeceğim.
Bence ses yapma ama.
Abi kulübede ses olacak. Burada olmayacak ki.
Adamlar buraya bakacak abi.
Baksın.
Bak şu sarının arkasında var ha, haberin olsun.
Güzel. Alan yakın.
Sağımız hiç yok.
Ev olabilir mi?
Sağımız sıfır.
Ev olabilir mi?
Var. Yakın. Burada.
Ben açmayacağım.
Direkt turuncu markımda adam var. Tepenin hemen arkasında. Az önce gösterdi.
Bir daha göster.
Düştü. Oo, direkt bitti bu. Ha.
Tamam. Alan oynadım. Sizin işareti oynadım.
Aa, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Arkamızda.
Gayet güzel.
Aa, MP5 kaldı işte.
Adam arkamızda, tepemizdeki işte.
MP5 kaldı.
Adam bizim düşürdüğümüz adamı bitiren.
Drop'lu değil mi bu? Tamam. Nerede o, evin içinde mi?
Evet.
Evet, kulübede. Dost ateşi yedim. Adam bitiyordu ya. Girin vurun. Şurada adam. Bak sarıda.
Nice lan.
Nice bro, nice bro. Oh my gosh. Oh my gosh. Abi bu bombada ben yanda barı nasıl çıkaracağım?
R.
R mi? Ha. Ya yatın aşağıya. Yat aşağıya.